Evet, yeni bir av gününden herkese merhaba sevgili hobidaşlar. AVmania Av Market'in kanalından ben Emre. Ee, bugün bayramın ikinci günü, Kurban Bayramı'nın, yani ayın yedisi, yedi Haziran iki bin yirmi beş. Saat altıya geldi arkadaşlar. Ee, bizim meşhur meramız Şat meramıza doğru ilerliyorum. Birazdan suya gireceğim. Ee, bu ara fena bir balık yapmıyor. Ee, lüfer, kofana yapıyor. Onu denemek için geldim bugün. <clears throat> Yalnızım. İnşallah keyifli bir av yapabilirim. Size de güzel bir video çıkar. Desteklerinizi esirgemeyin sevgili dostlar. Takip etmeyi unutmayın bizi. Bu arada da Fethiye'ye yolunuz düşerse balıkçılık üstüne e, mağazamıza da bekleriz. Yine herhangi bir ihtiyacınız olursa avmania nokta com nokta tr internet sitemizden temin edebilirsiniz arkadaşlar. Takımımı hazırladım. Sahtemi taktım. Şöyle göstereyim. Kava arkadaşlar. Hadi bakalım. Birazdan görüşürüz. Evet, meraya doğru ilerliyorum. Dediğim gibi akşam suyu yapacağım bugün. Daha tam güneş e, batışa yeni başladı. Bakalım, deneyeceğiz. İnşallah keyifli bir av olur. Size de güzel bir video seyrettirebiliriz. Arkadaşlar, takım bilgisi açıklama kısmında vereceğim ama yine de söyleyeyim. Major Craft Triple Cross iki otuz sekiz beş yirmi atarlı kamışım var. Ee, üzerinde Shimano Twin Power C iki bin S makinem var. Şöyle göstereyim. Ee, Stroft S sıfır altı ip kullanıyorum arkadaşlar. Ee, liderim Daiwa Tournament sıfır otuz. Ee, snap olarak da B K K çift sıfır kullanıyorum şu anda. Pardon, B K K sıfır olması lazım. Sahtemizde Kawa Popping üç D arkadaşlar. seksen sekiz rengiyle e, başladım. Çünkü şu anda daha e, güneş var. Gündüz vakti olduğu için akşam suyunda bunun e, beyaz mor kafa rengine geçeceğim. İnşallah bakalım güzel bir av yapabiliriz. Şöyle denemelere başlayalım. <clears throat> Biraz daha ileri doğru gidebilirim hatta şuradan. Heh. Tamamdır. Hadi bakalım. Al getir onu bize.
Aslında tam akşam suyu değil. Daha bir saat sonra falan anca tam istediğim suya, istediğim havaya ulaşacağım ama şimdiden bugün erken geldim. Bu saatlerde normalde balığa gelmiyorum ben. Daha geç geliyorum ya da sabah suyunda geliyorum. Bugün fırsat varken bu saatlerde bir geleyim dedim. Bir şeyler kandırabilirsek ne mutlu bize. Uf, aldım. Aldım mı? Vurdu. Almadı. Ne oldu anlamadım ben. Bir şey oldu ama. Tüh, yosuna denk geldi ya. Vurmuştu çok güzel. Tih, bu nereden çıktı? Evet, ilk vuruşu aldım. Aldı sandım ama bu nereden çıktı ya? Yosuna taktırdık arkadaşlar. Çok güzel bir vuruş aldım ama yosun nereden çıktı orada bu? Nereden çıktı bu ya? Balığı kaçırdım. Devam o zaman. Çok güzel bir vuruş aldım ya. Demek ki balık var. Abi görüşürüz. Aha vurdu. Aldım aldım aldım. Aldım valla. Aldım. Güzel. Gel. Gel. Yakında vurdu gel. Boyut iyi. Kepçemi getirmedim işte. Macera başladı şimdi. Aynen abi kepçeyi, kepçe yok ama ya. İnşallah çıkartabilirim. Kepçeyi unutmuşum getirmeyi. Yavaştan çıkaracağız bunu. Yavaş yavaş bakalım inşallah çıkartabiliriz. Yatırmam lazım suya hayvanı. Ku- kurtulamayacak gibi gözüküyor. Evet güzel boy gel. Tüh, kepçesiz nasıl gelmedim? Geldim bağa doğrusu heyecan yaptım şu anda. <laughs> Aldım. Kava. Hadi çıkma artık gel buraya.
Aha, çıkarttım vallahi. Tamam, benimsin artık. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar. Balığımızı şöyle göstereyim. Güzel bir e, lüfer aldım. Şöyle bir, iki karış. Karışım yirmi iki santim, ortalama e, kırk beş santim bir balık. Tekrar ölçüyorum. bir, iki. Yok abi, kaçmaz o artık ya. İğne çünkü sahtenin iğnesi çok iyi. Kava. Güzel taktım. Evet, ben şimdi bunu çıkaracağım. Avımız devam ediyor. Hadi herkese rast gelsin. Güzel bir lüfer. Kaba lüfer hatta. Sahtemiz kava popping. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet, ilk balığımızı aldık. Ava devam ediyorum şimdi. Aynı renkle biraz daha devam edeceğim. Ondan sonrasında ee, beyaz mor kafaya geçeceğim arkadaşlar. Yakında aldı tam. Şans biraz da dışarı çıkarabildim yani. Çünkü kepçem yanımda yoktu. Atışlara devam, hadi bakalım. Güzel boy. Devam.
Boyu iyiydi ama abi ha.
Boy güzel. Ortalama kırk beş santim yeterli.
Bayağı
Kiloya yakın. Belki kilo falandır ama yakın biraz. Evet. Devam ediyoruz avımıza. Biraz şöyle öne doğru geçeyim. Evet, bu saatte özel bir saatte arkadaşlar. Dediğim gibi çok farklı bir yüzüşü, atış transfer sistemi, iğneleri var. Gayet verim alıyorsunuz. Bir de popper sahtelerine aksiyon verirken özellikle popping aksiyonu. Şimdi bazı videolarda, bazı yerlerde görüyorum çok hızlı bir e, popper aksiyonu veriyorlar ama öyle bir aksiyon yok arkadaşlar. Yavaş. Yani ağzından hem köpük çıkacak sahte hem ses çıkaracak. Yavaş aksiyon. Çok fazla bir abanmanıza gerek yok. Çok hızlı yapmanıza gerek yok. Söylüyorum bakın. Yavaş. Şu şekilde bak. Pat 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 pat. Sahte de ses çıkaracak hem de köpük çıkaracak arkadaşlar. Bu avcılığı seviyorum. I love fishing. <laughs> Bu avcılığı seviyorum. Kofana, lüfer. Bayılıyorum ya. Çok güzel patlattı ama değil mi? Gördün.
Abi çok iyiydi ya.
Çok güzel patlattı. Şimdi bana soruyorlar en fazla hangi balığı tutmayı seviyorsun diye. İşte bu balığı. İşte bu avcılığı arkadaşlar. Şimdi beyaza geçeceğim.
Beyaz mor kafa. Şöyle bir renk. Al gel onu bize hadi. Hadi git al gel. Git al gel. Evet, beyaz mor kafa. Tam bunun saati şu anda. Tam saati. Yani balık bu saatte girerse affetmem, alırım. Bir de çıkarması var tabii bunu dışarı. Çünkü kepçemizi getirmedik. Vurdu, vurdu.
Aha, aha aldı.
Almadı, almadı. Vurdu sadece. Vurdu sadece, almadı.
Vallahi aldı zannettim.
Takılmadı. Vurdu da almadı.
Neyse, balık gelmiş abi. Alırsın sen biz.
Ufak da ama ufak, o yüzden almadı. Sahtede hissettim yani de almadı. Evet arkadaşlar, yavaştan avımızın sonuna doğru yaklaştık. Ee, ilk geldiğimde bir tane vuruş aldım. Ee, hatta balığı alabilirdim ama yosun varmış, ona takıldı. Balık kaçırdım. İkincide balığı aldık. Güzel boy bir lüfer. Kaba lüfer de diyebiliriz aslında. Üçüncü aksiyonda da biraz küçüktü sanırım. Balığı alamadım. Havada kararmaya başladı. Şarjım da bitiyor. Avımızın sonuna doğru geldik. Evet, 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 evet. Takip var, takip var. Takip aldım. Hadi be. Takip aldım. Almadı. Evet. Ne diyorduk? Avımızın sonuna geldik diyorduk. Şarjım da bitiyor zaten. Biraz daha duracağım burada. Ama muhtemelen çekim yapamayacağım. O zaman şimdiden hepinize keyifli seyirler. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Destekleriniz için de teşekkür ederiz. Avmania nokta com nokta tr internet sitemizde kullandığımız ekipmanları bulabilirsiniz.
Fethiye'den herkese selamlar. Fethiye mağazamızı da bekleriz arkadaşlar. AVmania Av Market her zaman hizmetinizde. Herkese rast gelsin diliyorum ve hoşça kalın.